Merhaba arkadaşlar. Sarp ve Uraz kanalında bugün koltuğun üzerinde kalma challenge yapıyoruz. Ve koltuğun üzerinden en son inen bizden tam dört yüz lira kazanacak. Tabii koltuğun üzerinde kaldığınız süre boyunca sizi bazı sürprizler bekliyor olacak. Hazır mısınız? Hazırsanız başlayalım. üç saniye içinde sizi koltuğun üstüne alıyorum ve challenge'ımız başlıyor.
Three, two, one.
Tamam, bir şey daha söyleyeceğim.
Ne?
Ee, inersen jelibondan yiyebilirsin.
Asla kabul etmiyorum. Sen inersen benden ne, ne dilek, üç dilek istersin ve o dileklerinin hepsini yaparım.
dört yüz liradan daha değerli değil.
Yani sana dört yüz liradan daha fazla bir şey veririm.
yüz dolar.
Hmm, mesela, aa, hayır. Şöyle oynayalım.
Yenilenler e, aşağı iner.
Aa.
Ama ikna girmedik ha. Hadi hadi. Daha hızlı. Ya elini hızlandırmıyor ki sen.
Yeni kural.
O yeni kural.
Kimse bu mindere değmiyor. Değen kaybeder. Sadece koltuğun kenarlarında durabilirsiniz.
Burada oturacağım ve hayata çıkmayacağım. Zorladım.
Evet Sarp. dört yüz lira senin için.